Gruplar adına ilk söz Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Muğla Milletvekili Mehmet Erdoğan'a aittir. Buyurun Sayın Erdoğan. on dakikalık sürenizi başlatıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu Tasarısının on birinci maddesi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle sizleri ve ekranları başında meclisimizi seyreden bütün hemşerilerimizi, bütün vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ben iki bin on altı bütçesinin kimlerin derdine çare olduğunu, kimlerin derdine çare olmadığını konuşmak istiyorum. Görüşmekte olduğumuz bütçe elbette yandaş medya için güzel. Bu bütçe vergi borçları sıfırlanan iş adamları için güzel. Bu bütçe gemiciklerini İsrail açıklarında yüzdürebilen veliahtlar için güzel. Gemiciklerine gemi katabilenler için güzel. Bu bütçe bütün Artvinlilere rağmen Cerattepe'de arkasına devletin polisini, jandarmasını alabilenler için güzel. Bunları çoğaltmak mümkün arkadaşlar, ama ben daha çok bu bütçede kimlerin derdine ya da kimlerin derdine çare yok onları soracağım, onları konuşacağım. Bir iki B kanunu çıkarttınız. iki B meselesi çözüleceğine işler daha da karıştı. Şimdi ben bu iki B kanunu çıkarken özellikle sahil bandındaki köylülerimizin hangi sıkıntılarla karşılaşacağını hem genel kurulda hem komisyonda uzun uzadıya anlatmıştım. Şimdi Sayın Bakan, o sahillerde belirlediğiniz fiyatlarla hiçbir köylünün o iki B arazilerini satın alabilmesi mümkün değil. Yine biraz önce soru olarak da sordum. Bu belediye ve mücavir alan sınırlar içindeki tarım arazilerini. Şimdi zaten beş yüz doksan yedi, beş yüz elli yedi tane belediyeyi ismen sayarak kapattınız. Ayrıca Büyükşehir Kanunu'yla da bir o kadar belediyeyi kapattınız. Ve şimdi o beldeler kapandıktan sonra bunlar köyden daha kötü oldu. Ama oradaki vatandaşların kullandıkları hazine arazilerini bu kapsamda satın almalarının önünü kapattınız. Şimdi oraya vatandaşın yıllardır ektiği, biçtiği, içinde evi bağı olan o arsalar, arazileri şimdi birileri ihaleye girerek satın alacak. Çünkü vatandaşın hiçbir indirimden yararlanması mümkün değil. Şimdi bütün A K P sözcüleri öğrenci harçları kalktı diyor. Sayın Bakan da biraz önce söyledi. Ama ikinci öğretimde okuyan, hatta daha zor şartlarda okuyan, çalışarak okuyan garip kuraba öğrencilerden adını değiştirdiniz, harç almıyorsunuz, katkı payı alıyorsunuz. Bu bütçe bu gençlerin derdine çare olacak mı Sayın Bakan?
Yarın Y G S sınavı var. Üniversiteye giren çocuklarımızdan Kredi Yurtlar Kurumu kapısında yurt müracaat, yurt müracaat edip bekleyen çocukların yarıdan fazlasına yurt veremediğini Gençlik Spor Bakanı burada dün kendisi ifade etti. Bu bütçe yurt bekleyip de kapıdan içeriye giremeyen çocuğun derdine çare olacak mı? İnşallah göreceğiz. Bu bütçe sarı sendikalara üye olmadığı için kıyıma uğrayan memurların derdine çare olacak mı? Turizmde çalışan vatandaşlarımız var. Bunların kimisi dört ay, kimisi beş ay, altı ay, en fazla yedi sekiz ay çalışıyorlar. Bu sebeple turizm sektöründe çalışan kardeşlerimiz ne kıdem tazminatı alabiliyor ne de işsizlik ödeneğinden yararlanabiliyor. Bu bütçe bu kardeşlerimizin derdine çare olacak mı? Bu bütçe taşeron firmalarda çalışan kardeşlerimizin daimi kadrolara geçmesini sağlayabilecek mi? Bu bütçe dört C'lerin sorunlarını çözebilecek mi? Bu bütçe üç bin altı yüz ek gösterge bekleyen polislerin derdine çare bulacak mı? Poliste, emniyette amir sınıfında olup da polis memuruyla emeklilikteki özlük hakları aynı duruma gelen emniyetin içindeki hiyerarşiyi alt üst eden o torba kanunda getirdiğiniz sıkıntılara çare olabilecek mi? Bu bütçe işsizliğe çare olacak mı? İktidara geldiğiniz günden bugüne kadar işsizlik hem oran olarak hem de işsiz sayısı bakımından arttı. Ben üniversiteyi bitirdim artık. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum, bir yerde çalışmak istiyorum diyen kardeşimizin kaç tanesinin derdine çare olacak bu bütçe? Bu bütçe mülteci sorununa çare mi olacak yoksa mülteci sorununu biraz daha derinleştirecek mi? Devre iktidarınızda adalet çöktü. Bu bütçe adaletin sağlanmasına katkı sağlayabilecek mi? İşinize gelmedi mi Anayasa Mahkemesi dahil bütün mahkemelere saldırıyorsunuz. Ama işinize geldi mi ne yapalım? Mahkemeler böyle karar verdi diyorsunuz. Bu bütçe bu derdi ortadan kaldıracak mı? Uyguladığınız dış politikayı konuşmak bile aslında zaman kaybı. İhracat düşme eğilimini sürdürüyor. İhracat artırmak için rekabet edebilecek nitelikli üretimin artırılması lazım. Büyüme lazım. Bu bütçe büyüme bütçesi mi? Yoksa hep eleştirdiğiniz gibi rant bütçesi, rantiye bütçesi, statükoyu koruma bütçesi mi? Suriye krizi ve terör sebebiyle turizm sektörü zor bir turizm sektörünü zor bir sezon bekliyor. Rezervasyonlar zaten düşük. İptaller var. Başta küçük işletmeler olmak üzere turizmciler bu sezon iş yerini açıp açamama derdine düşmüş. Sektörün önemli sorunları var. Açıkladığınız destek paketi küçük işletmelere hiç dokunmadı. Biraz önce turizmcilerimizin ecrimisil bedellerini düşürecek misiniz diye sordum. Cevap bile vermediniz. Bu bütçe turizmcilerin derdine çare olabilecek mi? Bu bütçe borcunu ödeyemediği için icraya düşen vatandaşımızın derdine çare olabilecek mi?
Perşembe günü Milas'ta tarım fuarına katıldım. Orada çiftçilerimizle, üreticilerimizle buluştuk. Süt üreticileri çaresiz. Ürettikleri sütü satamıyor. Sütünü satamayınca yem alamıyor. Sonuç et fiyatları düşmeden inekleri kestirmek. Bu şekilde sürdürülebilir bir et üretimi devam ettirilebilir mi? Bu kaçıncı et krizi? Sıkışınca hemen ithalata koşun. Üretici kazanırsa sizin ithalatçılarınız kazanamaz. Bu bütçe et üreticisinin, süt üreticisinin derdine çare olacak mı? Portakalın kilosunu yirmi beş kuruşa satamayan narenciye üreticisi vardı bugün gazetelerde. Bu üretici ne yapsın? Bahar geldi. İki tane yolu var. Ya ağaçlarını kesecek ya da o ağaçlara bakacak, gübre verecek, ilaç verecek, su verecek. Ama nasıl? Bu bütçede ona sahip çıkacak herhangi bir düzenleme var mı? Narenciye üreticisini ayakta tutacak düzenleme var mı? Emekliye yüz lira verdiniz, ancak gariban köylünün, esnafının S G K primine iki kat salma saldınız. Gariban esnaf, gariban köylü bu S G K primlerini nasıl ödeyecek? Hiç düşünmediniz. Bu bütçe esnafın, çiftçinin derdine çare olabilecek mi? Dün seracılarımız satamadıkları domatesleri yola döktüler. Fethiye Antalya karayolunu kapattılar. İktidar sıralarından kimsecikler duymadı. Dün seralarımız, seracılarımızla görüştüm. Maliye Bakanı ile Tarım Bakanı'na birer kamyon domates gönderelim, belki derdimizi duyarlar diyorlar. Ama kamyon paramız yok. Kendileri eğer bu konuda bir finansman sağlarlarsa ben haber vereceğim, gönderecekler Maliye Bakanı karşılayacaksa. Bu şartlarda çiftçi, üretici ne yapsın? Borcu, derdi gün geçtikçe artıyor. Bu çiftçi bu şartlarda nasıl üretim yapsın? Seracının kullandığı tohum pahalı, gübre pahalı, ilaç pahalı. Ama hiç önünü görmeden üretim yapmak zorunda. Yani sizin politikanızı yarın ne yapacağınızı ne ben kestirebiliyorum ne de köylü kestirebiliyor. Köylü gariban bir umut her sene gene bağına bahçesine gidiyor, çalışıyor, üretiyor. Ama şimdi daha düşünün, bu Mart ayında durum bu. Esas üretim Nisan'dan sonra baş, daha yoğunlaşacak. O saatten sonra bu üretici bu ürünlerini nereye götürecek Sayın Bakan? Bütün komşularla sıfır sorundan başladınız, her yeri sorun haline getirdiniz. Bu soruları çoğaltmak mümkün değerli arkadaşlar. Ama bu ve saydığımız ve sayamadığımız birçok insanın zorda olan garibanın derdine çare olacak hiçbir hüküm yok bu bütçede. O sebeple biz ne diyoruz? Baştan beri sorduğumuz bu sorulara vereceğiniz bir tek cevap var. Hayır diyeceksiniz. O zaman biz de sizin kimsenin derdine çare olmayan, sadece yandaşa, yoldaşa çare olan bu bütçeye diyeceğimiz bir tek bir şey var. Kocaman bir hayır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.